Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Oreo'lu çikolata topları tarifi vermek istiyorum. İçi yumuşak, dışı çikolata kaplı Oreo toplarını çay ve kahvenin yanında ikram edebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Tarifimiz için gerekli malzemelerimize göz atalım. yirmi adet Oreo bisküvi, yüz gram labne peyniri, yüz gram beyaz çikolata. Oreo'ları un ufak olacak şekilde rondodan geçirin. Oreo'ları derin bir kaba alıp üzerine labneyi ilave edin. Spatula yardımıyla iyice karıştırın. Bir tabağa yağlı kağıt yerleştirin. Yağlı kağıt sayesinde Oreo topları daha kolay çıkacaktır. Bisküvi harcından elinizle ufak toplar yapın. Şu şekilde. Ardından buzdolabında en az on beş dakika bekletin. Bu aşamada çikolatayı benmari usulü eritin. İlk olarak bir tencereye çok fazla olmayacak şekilde su koyarak ısıtın. Isıya dayanıklı bir kabı tencereye oturtun. İçerisine hiçbir şekilde su girmesin. Çikolatayı ekleyip erimesini sağlayın. Soğuyan Oreo toplarını dışına erittiğimiz çikolatayla kaplayın. Çikolata katılaşmadan üzerlerini bisküviyle süsleyebilirsiniz. Soğuması için tekrardan buzdolabına kaldırıp en az on dakika bekletin. Çikolatalı Oreo toplarımız servise hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.